Çok mu uzak mikrofon? Şimdi nasıl? Böyle daha iyi. Biliyorsunuz ki... Aa dur bekle, bu biraz daha enerjik bir giriş yapmam lazım. Biraz kahveden yudum alayım. Kameramda bir boom var. yüzde otuz ihtimalle bir üniversite öğrencisisin. Doğru bildiğimi bilmiyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde, yani şu videoyu çekerken değil ama videoyu yayınladığım tarihten bir hafta sonrasına kadar okullar açılacak. yüzde altmış dokuz ihtimalle de erkek olduğunu düşünecek olursan bu başlığa neden tıkladığını biliyorum. Sen de kız tavlamak istiyorsun. Çok doğal. Sen de bir erkeksin sonuçta. Ama şöyle bir sıkıntı var. Nasıl yapacağını bilmiyorsun. Dert etme, kafana takma. Bu videoda hepsini öğreneceksin. Nasıl kız tavlanır, telefon nasıl istenir falan fistan. Bunların hepsini bu videoda öğreneceksin. Ama benden değil. Bunun karar merceği kesinlikle ben değilim. Benim ne bununla alakalı yeterince experience'ım var ne başka bir şey. Yani benden öğrenmeyeceksin. Hayır. Bunu nasıl yapacağız? Super Seducer. Bu videoyu Onur abi izlerse beni vurur, der ki neden otomatik pozlama yapıyorsun? White balance'ı neden otomatik yaptırıyorsun? Ben de derim ki abiciğim telefonumda öyle bir özellik yok. Ne yapayım? Niye kırmızı ya? Dert etmeyin, rahat olun, arkanıza yaslanın. Of, bu videoyu çekmek çok zor ya. Bir haftadır depresyonla uğraşıyorum ama bu da başka bir videonun konusu olsun. Yolda yürüyor abimiz. Ve ablamızla karşılaşacak anladığım kadarıyla. Ha, şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi bu bir bu video bir ders. Bu video bir ders niteliğinde olacak hepimize, size, bana, siz kimsiniz diye soracak olursanız onu ben de bilmiyorum. Ders niteliğinde olacağı için ciddi kararlar alacağız. Mesela Wolf Whistle mesela. Bu değil.
You wish.
It's just not polite, is it?
Bak bu kadar. Açıklaması bu. Nazik değilsin. Davar herif diyor. Hayvan herif diyor. Mesela yo what's up girl? Hani biraz daha böyle şey street language. Anlarsın ya, anlarsın.
Yo, what up, girl? Can I just talk to you for a second? Where are you headed?
I'm busy.
Yeah? Come back here.
Şimdi ciddi cevaplıyoruz. Kaç metre önceden konuşmaya başlanır ve senin parlaklığın kısılır. Saçlarımı kesmeden önce video çek. Oo, hiçbir anlamın kalmadı ki senin. Ha, böyle güzel. Birkaç metre önceden konuşmaya başlamak lazım ki korkutucu olmasın yani. Selamun aleyküm aleyküm selam tabii ki.
That's correct. When you stop a girl on the street, you need to be directly in front of her and also leave enough space so that she can slow down and comfortably stop.
Ha, bu oyunda böyle bir şey var bir de yani. Şimdi burada biraz daha nazik bir şekilde devam edeceğiz. Do you have a minute, böyle anket imzalatacakmış gibi geçelim. Seni şimdi gördüm ve elegant gözüktüğünü belirtmek istedim falan fistan.
Hey, excuse me, can I tell you something really quickly?
O video şimdiden on bir dakika oldu. Burada kapatabilirim ve size hiçbir şey göstermeyebilirim.
I just saw you, and this is good because you've given her a nice compliment, it's direct, it's made her smile, and it's made her feel like speaking to you.
Kadın mutlu oldu. Çünkü dedi ki elegant gözüküyorsun dedi.
So it's, it's a nice confident way to start in the street. So what's your plans for today?
Güzel bir yol diyor.
I'm actually going to the park uh, to feed the squirrels with my friend.
Yeah? What? Feed squirrels?
Yeah.
And ducks or squirrels?
<laughs> No, just the squirrels. We, uh, yeah, we got
These little guys, yeah?
Ufak şakalar hani araya
them to be our friends,
What do you
mini mini espriler
sort of.
feed them? Like hot dogs?
yerleştirmek gerekiyormuş demek
<laughs>
<laughs> What are you doing today?
ki. Bak şimdi burada şöyle bir trik var. Kız da ne yaptığını soruyor. Bu da sana sormazsa, evet, ne diyorduk? Ee, sen ne yapıyorsun diyordu. Ee, ask her questions to get her to do most of the talking. Aa, ı-ı. Konuşmanın çoğunu, reklam yok. Konuşmanın çoğunu bizim yapmamız lazım ki kız bizim ne kadar ilgili olduğumuzu görsün, anlasın. Ama çok da değil. Onun bir ayarı olması lazım ki.
Yeah, I was just walking. There's a nice park down there. And then I'm gonna meet some friends, but I've got like forty minutes. And in the early stages of an interaction, you actually do wanna make most of the conversation so that she has a chance to relax, get comfortable talking to you, uh, snap out of the mindset that she was in, thinking about what she's doing and where she's going.
You look diyor, friendly diyor. Gelip diyor, konuşayım seninle diye düşündüm diyor. Yani arkadaşçıl gözüktün. Gözüme hoş geldin. Ben de bir konuşayım dedim diyor. Nazik, narin, hoş, güzel.
So that's the right one.
Bir de şöyle yayınlaması zor hale getirmeseler.
We might hire some bikes and go riding around the park. There's like a nice spot where they rent out bikes and it's on the lake and whatever.
Yeah, but you, you ride bikes in that?
So, well, I'm English. <laughs> You know what we
<laughs>
Bak, gördün mü?
do, like the penny farthing and the, the suit on and
Hemen kızı güldürdü.
Okay.
sitting really up, up straight.
İnce taktik.
That's very fancy for bikes.
No, I'm, I, I will change. I will change, yeah.
Okay.
Kızla konuştuk, sohbet ettik. Şimdi birazcık kız hakkında bilgi edinmemiz lazım. Ne yaparsın? Ne edersin? Çünkü artistik gözükürsün.
And tell me what you do, because you, you look a bit artistic.
<laughs> Um, <laughs> well, I actually work in nonprofit.
In this case, you want to make it and it makes it a little interesting.
Şu an şöyle bir karar aldım. Aramızdan birinin yapabileceği bizim insanların gibi cevap verme olasılığı olan şeyleri de bir test edelim ki bakalım neler diyebiliriz. Hani mesela yalnız mısın diye de sorabiliriz. Kendimizi de tanıtabiliriz. Adını sorup kendi adımızı da söyleyebiliriz. Şimdi bu üçü de bir seçenek ve üçünü de yapabilirsin. Çok doğaldır yani. Ama Are you single çok hızlı. Gerek yok. Kendimi tanıtmakla adını sormak arasında gidip geliyorum. Adını sormayı tercih ediyorum. Çünkü kendimi tanıtmadan önce adımı tanıtmam lazım. Çünkü adım zaten beni tanımlıyor.
What's your name?
Alexa?
No way, you're joking.
No.
That's my name too. I'm Alexa too.
Oh, <laughs> nice to meet you too.
Nice to meet you. Isn't that crazy?
Yine bir şaka. Yine bir şaka.
That is crazy.
No, I'm joking. My name's Richard, but it's still good to meet you.
Ah, uh, well, you too.
Hemen bir şakayla açılış yapıp sonra toparladım.
This is a fun take on it. So of course you need to... What kind of things do you like to do in your free time?
Mm, I actually don't have a lot of free time. I work, I work a lot.
Well, that's a shame. But
Kızı güldür,
Okay.
given the choice, I often just...
tuhaf olma, konuşma akıcı olsun. Bu kadar aslında anladığım kadarıyla. Can I have your number değil. Bak numarasını dur. Konuştuk falan filan hani. Bence B saçma değil. Çünkü bak gidiyordum zaten. Gitmem lazım. Hayır. Ya kendi numarasını vermezse? A'da da aynı risk var, o yüzden C'ye devam. Konuşmaya devam. Biraz daha muhabbet, biraz daha sohbet.
Have you ever tried some lake that you go to?
Ekranı göremiyorum ki arkadaş. Neyse, neyse ki İngilizcem var.
I've only been like four times.
Sen de Cambly ile İngilizce öğrenip bak bak nasıl bağlıyorum reklamı.
Really fun, rowing exercise and physical, so definitely try it.
Cambly bir şeyler hadi.
Sports, um, yeah, tennis and also squash.
Like tennis?
You know what squash is?
<laughs> It's the English.
Squash ne ya? Of, dünyanın en boş sporu biliyorum.
I think it's the best exercise. You're con
I T'de çalışıyordum diyor. Soruyu düşünmeyin bile. Bu soruları anlamıyorsanız zaten üniversiteye gitmeyin. Çevirmeye uğraşmayacağım İngilizceye. Bunları anlamıyorsunuz, üniversiteye gitmeyin arkadaşlar. Hazırlık okuyacaksanız da hazırlıkta öyle şeyler olmuyor zaten. Lise beş berbat, iyi bir ortam.
yeah, I work in I And actually, I love my job. I think that...
Çevirmeyeceğim. <laughs> Allah Allah ya.
Uh,
So do you always stop girls in the street?
Bak mis gibi soru. Bu bizde çok var şey gibi. Bunu gördüğün her kıza söylüyor musun? Zaten aynı muhabbet. Niye bunu belirttim ki? Eee, hayır tabii ki. Saçmalama. Yani sen çok özelsin. Sen wow yani böyle bir özellik yok. Of course not.
oh, stop girls? No, no.
Kahve içmeye çağırabilirim. Numaramı verebilirim. Arayamaz, aramaz, canı istemez. Olmaz, kaçırmak istemiyoruz. Ee, numarasını isteyebilirim. Olmaz. Yanlış numara verir, nane yeriz. Yakında yaşıyorum, apartmanım var, saçmalama. Kahve içelim mi? Mis gibi teklif.
Listen, I've got a few minutes right now, so do you want to just grab a coffee? What do you say?
Yeah, okay. Let's go.
Great.
<laughs>
Yeah, let's go.
Başardık.
The very best result in the daytime is to go for the instant date.
Woo! Sus dede. Birinci part tamam. Diyor ki iki tane kız arkadaş oturmuş sohbet ediyorlar. Sen bir tanesine yürümek istiyorsun. Loks diye girer misin? Nasıl yaparsın yani? Nasıl konuşmayı açarsın, sohbeti açarsın? Niye senin hakkında konuşsunlar? En mantıklısı hediye seçtirmek gibi geliyor ama çok boş bir olay. Bakalım.
Maybe we should go look for another place.
Hey girls, sorry, excuse me. Can you help me with something really quickly?
Hey.
Mouse'umu çekebilir miyim?
Uh,
Yes,
Okey.
okay.
okay, good. It's the kind of peak conversation, so it's a good choice here.
Doğru seçim yaptık bu arada. Konu açtım. Bakın yanına gittim. Bir konu açtım.
Um, it's pretty much guaranteed to work, so if you have something like this for real, or if you want to use the one in the example, then it will actually work in the...
İlgilenmiyordu normalde. Normal şartlar altında ilgilenmez. Bana ne, kim kime hediye alıyorsa alsın. Ama ona benzer bir arkadaşım. Ben isimlerini sorardım. Böyle önce sesimin çatallaşmasının geçmesi lazım. Önce büyümem lazım ki kızlara yürüme hakkını elde edeyim. Bugün gerginlik yok. Bugün sakiniz. Ben olsaydım böyle bir durumda konuşmaya girdik ve başladık. Teşekkür eder ve isimlerini sorardım. Bence bu çok geç bile. Yani girer girmez sormamak gerekiyormuş çünkü bu adam sormuyor. Tamam. Ya bence biraz daha içeri girmek mantıksız.
Oh, that's great advice. Thank you very much.
No problem.
I think she'll like that, yeah. So my name's Richard, by the way. Nice to meet you.
Anastasia, nice to meet you.
Oh, that's a nice name.
Oh, thank you.
That's a good name too. I'm Richard.
Anastasia mı? Bu ismin anısı var.
I don't know. Oh, yeah?
Ama o nasıl bir anısı var yani on yıl önce falan.
King yeah. I think you studied drama.
Hakkında bir tahminde bulunuyoruz.
Is that exactly right?
Kızlar hakkında tahminlerde bulunuyoruz ki hani daha güçlensin
No.
Opposite. Are you
So,
biraz böyle.
studying?
no, it has nothing, nothing to do with drama and fashion.
Not really.
Not really.
İşim gücüm yok diyor. Uğraşamam diyor. Biu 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 biu. Bence kız hakkında daha detaylı konuşmak isteyebiliriz. Çünkü ama çünküsü yok da aması var. Kendi hakkında çok info vermek istemiyor olabilir beni tanımadığı için. O yüzden ben B'yi seçmek istiyorum. Seçtiği bölüm hakkında övgülerde bulunacağım.
Yeah, but it's kind of a common thing to do in here.
Yeah?
Yapma be,
I think
What?
yapma be.
So you think a lot of good, you know, saying well done, making the girl feel good with things that are teasy or challenging.
Hop bak ben burayı kırptım. Soldayım. O da mı? Sağımda. Sen bunu şu ana kadar çoktan böyle izlediğin için şaşırmayacaksın.
And in this case, it's something that they've worked hard on, it's an achievement.
Ama ben bunu videonun çekiminin otuzuncu dakikasında karar verdiğim için benim için bir tık ilginç bir şey.
So why not say well done, you know, give them some validation there for that.
Kusura bakma bu konu yüzünden.
How long have you guys known each other?
Olur öyle şeyler.
so long. I don't know
Yeah,
Bir şeyler konuşuluyor.
even.
forty, forty is the one who has problems, and then who's the One that gives advice.
Uh, we're girls. We always have problems.
Of course, yeah.
We're both, but I think she's more.
Yeah. All right, cool.
Yeah. Maybe, I don't know. Yeah, I would say we're equal, kind of equal.
Mm-hmm.
Problemlere tavsiye veren kişi genelde en yalnız kişidir. O yüzden şimdi B olmaz, birbirlerine düşürmek yakışmaz ama C çok direkt böyle hani. Net. Bunu dedikten sonra hani bir, bir, daha ne yapsın adam? Ben C diyorum çünkü neden olmasın?
Noticed you have the most amazing eyes.
Oh, that's so sweet. I've never heard that before.
Oh, really? Great.
Actually, I've heard many times.
Heard.
Yep.
Okay. Well, it must be true.
Well, maybe. I don't know.
Komik mi? Dur bir saniye. Çok erken söyledik birincisi, ikincisi kızın çok sık duyduğu bir iltifat olduğu için kız bunu beğenmedi. A en mantıklısı o zaman yani.
And have you two ever done the best friends test?
Bir best friend test yapalım size. Ha, ister misiniz?
Have you done it? So if people are really good friends, they always kind of look and then, you know, give the answer if someone asks them something.
Um, Okay.
And if you weren't good friends, you just answer directly. But it's like you're communicating something. Yeah, there you go.
Bence abi bunu sallıyor.
Yeah, I like burgers and fries.
Burgers and fries. Ben ne yaptığımı söyleyeyim çünkü konuyu kaçırdım birazcık. Bunu da yapmayın arkadaşlar. Konuyu takip edin yani. Dikkatsiz kızlardan, erkeklerden kızlar bir şeyler. Of, bunu ben yapıyorum.
Today, um, I didn't get up immediately, and I went to the room.
Yanlış seçenek, tamam. Bak hiç ilgilenmiyor bak.
I've got um, television, I've got PlayStation.
Umurunda değil. Tam benim...
So of course I was playing.
Tam ben. Bak.
I was playing new Assassin's Everything.
Kız bakmıyor bile. Ay ben bile sıkıldım be.
Uh, had a cake, um, blueberry.
We don't need to know if you had a snack or anything.
No, but blueberry cake, and then it
Abi bak. Tamam.
Okay.
Konu rahatsız edici.
has a layer of pistachio and cashew.
Muhabbet rahatsız edici.
Amazing.
Ama
Oh, right.
Pistachios or
bu sarışın ablanın
Yeah, both of
cashews more?
bu kadar çok bilmiş takılması can sıkıyor.
Which one more though?
Sinir bozuyor.
cashew. Oh,
Tamam, bu da
Right, cashew.
yeah.
çok konuşuyor. Boş konuşuyor ama çok bilmiş de davranmasa ne güzel
Do you roast the cashew or you just eat them?
Huh?
olur. üç seçenek var. Etik olan C. Sevdiğimiz kıza kaymak. Ama ikisini eşit olarak verirsek acep ne olur diye merak etmiyor değilim. Ha, belli etmem gerekiyor diyor.
What do you chicas like? Don't say that about yourself.
Şuraya artık bir kamera koymam lazım değil mi ya?
Mm. What did you say?
I like to dance.
Çünkü telefon, şeyler, mesaj gelmiyor ama.
Ah, dancing. Yeah, nice. Okay. What else? Say. Mm-hmm.
Funny, and I also like love playing with my dog.
B diyeceğim. Ya hayvanlarda o pet bakmanız çok tatlı, agucuk bugucuk yapacağız.
Well, that's interesting actually, because I was reading uh, this thing like, uh, can you tell her to just stop talking so much? She's just talking all the time. Is she always like that?
Oh,
<laughs> No, I'm joking, she doesn't really say much, right?
<laughs> yeah.
But she's sweet.
Why?
She seems very sweet.
Yeah, she is. She's really nice.
You're sweet.
Thanks.
<laughs>
Oğlum komik değil lan. Pardon, mikrofon sana vurup duruyorum ama.
You were honest and told me that.
Ah, actually, I'm honest.
Ben bu kadını
Yeah.
Um, I want to tell you, uh, she has a boyfriend.
nerede gördüm ya? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
She has a boyfriend.
<gasps>
Yeah.
Bakışa bak. Yarım saat boyunca bizi ümitlendirdi ve şimdi yeah.
Yeah.
Konuştuk. yirmi dakikadır yanında oturduk ve konuşuyoruz seninle. Bariz bir şekilde yürüyeceğiz. Neden benimle konuştuğumu sorarım arkadaşım.
You got a boyfriend?
Yeah.
Why are you talking to me then?
Ayıp değil mi? Benim ümitlerimle oyna.
Why not?
Ben de insan değil miyim? Abi bu arkadaki abla çok kötü bakıyor bir. İkincisi kepçük ağzının ortasına vurasım var bir tane şimdi ya. Ama dur. Burada şöyle bir durum var. Biz şu an burada yürüyen tarafız. Yani geri adım atmak yok. O yüzden A diyoruz. Çünkü neden? Bundan normalde nefret ederim. Ama bu bir oyun. Hani manitam var da hani biz de konuşalım ya. Hani, hani cebinde durayım. Hani küsersiniz falan bir şeyler. Yaralanırsın. Yaranı saracak birisi gerekir. Canın sıkılır. Arayacak biri. Yaslanacak bir omuz.
But listen, look, I'm, to be honest, I think you're really great girls. You seem like really good girls and you're nice to talk to and stuff, so we should definitely do something sometime.
Thanks. Oh, yeah, okay.
Yeah.
So why don't you, you give me your number and then we can arrange something like to meet all together.
Okay. Yeah, sure.
Yeah.
Maybe watch movie or something.
Yeah, movies are good.
Here you go.
Bak bunu bir de erkek arkadaşı açısından düşün abi. Çok sinir bozucu bir şey. Sevgilinle arkadaşı akşam içmeye çıkmış. Okey tamam karışma. Ne yapıyorsa yapsın değil mi canım? Canım bu kim? Ya akşam barda Ayşe ile içerken bir adam geldi yanımıza.
Okay, well, it's great speaking to you.
Bana yürüdü.
Have fun for the rest of the night.
Sevgilim olduğunu duyunca vazgeçti. Telefon numaramı... <laughs>